Eğitim alanında özel işlerimizden biri de Ali Ulvi Kurucu Gençlik Merkezimiz oldu. Bilindiği üzere Ali Ulvi Kurucu Caddesi üzerinde merkezi bir konumda atıl durumda olan eski halı saha mevcuttu. İlk olarak bölgede üç bin vatandaşımızı kapsayan geniş bir anket çalışması yaptık. Bölgedeki ihtiyaçlar ile beklentiyi vatandaşlarımızdan ölçmüş olduk. İlk sıralarda çıkan kütüphane, Kafe Karatay, atölye ve derslikler gibi donatıları bu yatırımlarımızla buluşturduk. Ali Ulvi Kurucu Gençlik Merkezimiz, e-spor merkezi, konferans salonu, sesli ve sessiz kütüphane, müzik, ebru, medya atölyesi, spor salonu gibi özellikleri bünyesinde barındırıyor. Bölgedeki vatandaşlarımız, gençlerimiz istedi, biz de yaptık. Ortaya nitelikli bir tesis çıktı. Eğitime yönelik bir diğer tesisimizi de Karatay Kültür ve Sanat Akademisi olarak Doğuş Mahallemizde hizmete açtık. Bu tesisimizde çocuklarımız, gençlerimiz ahşap, akıl zeka, çini, bilişim, yabancı dil, drama, okuma, diksiyon, müzik, resim gibi on farklı branşta eğitim alıyorlar. Hem Ali Ulvi Kurucu Gençlik Merkezimiz hem de Karatay Kültür Sanat Akademimiz çocuklarımızın, gençlerimizin bireysel becerilerine yatırım yaptığımız güzel ortamlarda, güvenli alanlarda evlatlarımızı geleceğe hazırladığımız iki önemli merkezimiz oldu.